Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Öncelikle üçüncü çocuk yine.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz? Üçüncü kez yine bir baba olma duygusunu yaşadınız.
Evet. Her şey yolunda gidiyor. Sağlıklı bebekte. Yani müthiş bir şey. Allah isteyen herkese nasip etsin diyorum.
Kız çocuğu duygusu nasıl bir duygu?
Ee, girmeyelim artık bunları burada bu kadar çok derinlere. <laughs> Şükürler olsun.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan. Bergüzar Hanım da iyi.
Evet, şükürler olsun. O da gayet iyi.
Uğur Bey'in gecesi, arabesk gecesi, afari neler söyleyeceksiniz?
Evet. Uğur'u çok seviyorum. Yeri bende ayrı.
Hı hı.
Çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Gerçi biraz böyle hani teaser görmüştüm ama hani şimdi izlemeyi çok istiyorum.
Hı hı.
Çok da heyecanlıyım o yüzden.
Biz de uzun zamandır sizi görmek istiyoruz. Var mı yeni bir proje Halit Bey? Neler yapıyorsunuz?
Şu an bir şey yok net.
Hı hı.
Bakalım konuşmalar var ama hani tabii kesinleşmeden size bir şey söyleyemem. O yüzden kusuruma bakmayın.
Çok büyük projelerde adınız anıldığı için daha çok beklemeyi mi tercih ediyorsunuz yoksa bir senaryo aşamasında bir şey mi bekliyorsunuz? Geçtiğimiz yıllarda çünkü senaryo okumanız için bile bazı yapım şirketleri sizinle görüşme yapmıştı ya. Hani sadece senaryo okumanız için bile yapım şirketleri size senaryo gönderip okumanız için bile bir ücret veriyordu ya.
Nasıl? Öyle mi?
Öyle değil miydi? Çok eski bir zamanlardan bahsediyorum.
<laughs> Benim hiç böyle bir şeyden haberim yok. Benim yerime böyle bir şey yapan biri mi var acaba?
Aa, belki de.
<laughs> Arkadaşlar olur mu öyle şey ya?
<laughs>
<laughs> Yok, hayır. Yani bir takım senaryolar geliyor.
Hı hı.
Okuyorum, evet. Ondan sonra bazı koşullar oluyor. Onları yani yerine getirebilirsek, karşılıklı anlaşabilirsek çekeceğiz inşallah.
İnşallah diyelim, hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet, sağ olun. Size kolay gelsin. Çok teşekkürler.
İyi seyirler dileriz Halit Bey, sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın.